Saatlerce yollarda mahsur kalanların yardımına Kızılay ekipleri koştu.
Çocuğumuz var neticede. Bak baba.
Abi.
Kar öyle bir bastırdı ki kimse neler olduğunu anlayamadan yollarda mahsur kaldı. Soğuğa, açlık ve susuzluk eklenince esaret isyanı yükseldi dört bir yanda. Özellikle Hastane Caddesi'ndeki Bakırcılar yokuşunu çıkamayan sürücüler geri dönmek zorunda kaldı. Burada çekilen görüntüler lastik kalitesinin önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Bir lüks otomobille bir cip yokuşta kara saplandı. Buz nedeniyle araçlar patinaj yaparken yerli araçların aynı yokuştan zorlanmadan çıkması ilginç görüntüler oluşturdu.